Umut, dışarıya baksana ne kadar yağmurlu, sisli ve puslu.
Evet. Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler ses etme sus. Bir vakit donmuştu beynim. Düzlükteyken bitmiş seyrim. Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler ses etme sus. Durma git enerjini kus. Zaten çok soğuk etraf buz buz. Hiç yalan der misin aa? Tek dert dinler misin aa? Ya baya der misin aa? Ya insan seçer misin aa? Mik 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 mikrofonda ben kayboldum. Gördüğün ya hayvolsun. Ben kapıdan bam kapıdan çok. Kol kapıdan pencereden soğuk. Bir kapıdan da kopatan kol gazı benzin kol koy. Bir kez kalkı koy koy. Can diye hep yetmedi koy koy. Elman yedim gibi kara kara elman söylemiş. Elmanlar yerinde kara kara. Her şeyin yakından
<laughs> Göz gözü görmüyor.
göz gözü görmüyor sus. Takipteler ses etme sus. Bir vakit donmuştu beynim beynim. Düzlükteyken bitmiş seyrim seyrim. Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler ses etme sus. Durma git enerjini kus. Zaten çok soğuk etraf buz.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Yalanlar Teşekkür ederiz. Bizi dinlediğiniz için görüşürüz.
<laughs>